But I don't break. I heard you question my stability. You think I'll fall just like a guillotine. But I am here to stay. Won't look away. The storm is coming, so you best start running. No, you can't control, feel it in my bones. I'm coming for the, coming for the. I'm coming for the throne. I'm coming for the throne. So you wanna be my
Herkese selamlar. Bu seferki videomuzda sizlere 1400 TL bütçe ile i5'li ama i5 birinci nesilli tabi sistem toplama <laughs> videosu nasıl yapılır onu göstereceğiz. Yani şimdi i5 birinci nesil kullandık. Birinci nesil olmasına bakmayın. Gerçekten güçlü bir işlemci. Şimdi soketimiz H55 soket ama yani birinci nesil soket Intel'de. Ama şöyle bir şey var. Şimdi bazı kişiler diyebilir ki Xeon'u niye toplamadın, Xeon koysan daha iyi olurdu vesaire diye. Xeon'lu sistem toplama videomuz da var. Biz biliyorsunuz ki bu sistemleri kendimize toplamıyoruz. Sizler görün diye topluyoruz. Videosunu çekiyoruz. Hani şu parçayı kullanırsanız ne olur, nasıl FPS elde ederiz? İşte bunlar her biri bir öneri videosudur. Bunu toplarsanız bu şekilde olur, böyle FPS'ler elde edersiniz diye videolar çekiyoruz. Yani Xeon'lusunu da yaptık bu arada. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi işlemcimizin modelini söyleyeyim. Tabi parçalara geçmeden önce ben şunu da söylemek istiyorum. Videolarımızı izleyenlerin %80'lik kısmı abone değil. Sonuçta bunlara emek veriyoruz burada biliyorsunuz. Gerçekten bu parçalar bir günde alınmıyor. Bunları sürekli dile getirmek istemiyorum. Fazla kitleye ulaşabilmemiz için sizlerin de abone olması gerekiyor, beğenmesi gerekiyor, paylaşması gerekiyor. Biz de emeğimizin karşılığını daha hızlı bir şekilde alabilelim. Şimdi parçalara geçeyim. Anakart olarak Esonic H55 model birinci nesil bir anakart kullandım. Bu anakartta Xeon işlemci kullanabilirsiniz. İşte Intel'in birinci nesillerinden i3 birinci nesil, i5 birinci nesiller, i7 birinci nesiller kullanabilirsiniz. Bu anakartın fiyatı 300 lira. Tabii ben 300 liraya almadım bunu ama size ben listeye 300 lira olarak yazıyorum. Ben bazı parçaları daha uygun elde edebiliyorum ama size de yine güncel piyasada fiyatları neyse ben onu söylemeye çalışıyorum ki hani şey olmasın yani, bu sefer demeyin ya abi bak sen tamam 1500 topların da şu an bu 2000 lira yapıyor. Haftaya 2000 lira olsa anlarım ama şu anda 2000 liraya attığım gün oluyorsa o imkansızdır. Bazen öyle videolar yapıyorlar çünkü insanlar ondan tatmin olmuyor. Şimdi bu anakartı bende var olduğu için kullandım. Siz ikinci el Gigabyte'ın, Asus'un H55 soket anakartını kullanabilirsiniz. Bu anakartlarda overclock yapamazsınız. Bazı modellerinde falan yapıyor bunların da hangi modelini onu anlayamıyorsunuz. Yani alıyorsunuz BIOS'a girince görüyorsunuz falan. Bunlar öyle anakartlar. Gigabyte'ın dediğim gibi H55 model anakartını kullanıp işlemci aldığınız zaman güzel güzel overclock da yapabilirsiniz. İkinci elde 200-250 lira bulursanız kaçırmayın.
Şimdi işlemci olarak i5 760 işlemci kullandım. Ben bu işlemciyi AliExpress'ten aldım. 8 MB ön belleğe sahip, 4 core 4 thread'lik, 2.8 GHz base clock, 3.3 GHz'e kadar turbo ile kendini çıkartabilen bir işlemci. İşlemcimiz gayet güçlü, gayet güzel. İşimizi görecek. Birinci nesil olmasına bakmayın. Gerçekten güçlü. Birazdan göreceğiz oyunlarını zaten. İşlemcimizin fiyatı da 100 lira. Geldiği zaman 16 lira vergi öderim. Onu da aşağı linkini koyacağım her zamanki olduğu videoda gibi. Soğutucu olarak bildiğiniz stok fan kullandım. 20-30 liraya alabiliyorsunuz. Anakartımız bu arada ikinci el. İşlemcimiz de tabii ki doğal olarak ikinci el. Fan da ikinci el. RAM'lerimiz sıfır. RAM'lerimizde markasını bile okuyamıyorum gördüğünüz gibi. Yani <laughs> nasıl okunuyor bilmiyorum. 1833 MHz'lik RAM'ler kullandım. 4+4 toplamda 8 GB. Fakat şöyle bir şey var. 1833 MHz olması bir anlam ifade etmiyor. Çünkü maksimum anakartımız 1333 MHz'de çalıştırabiliyor. Ama biz 1333 olarak kullanabileceğiz tabii. RAM'lerimizde tekli fiyatı 120 lira. Sıfırlar, soğutucular. Bunların da ben aşağıya linkini koyacağım yine her zamanki olduğu gibi. Bunları da geldiği zaman yanılmamasın 21 ya da 22 lira vergi ödemiştim. Hard disk olarak, depolama olarak bu sefer SSD kullanmadım. Örnek olsun diye kullanmadım. Yani isteyen SSD de kullanabilir. SSD videolarımız falan var. Yani beni artık biliyorsunuz. Ben size değişik değişik parçalarla alternatif sistem videoları çekiyorum yani. Bu seferkinde ben SSD kullanmadım. Atıyorum bu sefer kişi diyecekti ki ya benim işte depolamam çok olsun. Ben bol bol işte oyun yükleyeceğim diyecekti. Biz 500 GB hard disk kullandık. Bunu 100 liraya aldık. Yine 1200 RPM'lik bir hard diskimiz. Ekran kartı olarak Gigabyte GT130 low profile model bir ekran kartı kullandık. Ekran kartı sıfır sayılır. Bir hafta kullanılmış. Ve ekran kartını kullanan kişi de daha önce YouTube'da kutu açılışı yapmak için, yani videosunu çekmek için ekran kartını kullanmış. Ben de onu kendisinden aldım 550 liraya. Ben uygunu aldım. 1.30 lira fiyatları genelde şu anda 600, 650, 700 lira civarlarında. Yani kutulu mutulu aldım. Hatta şuradaki bakın kauçukları bile hala yerindeydi zaten az önce gördünüz. Yani bu sistemde bu bütçede gayet yeterli, gayet güçlü kalıyor. Çünkü piyasada biliyorsunuz ekran kartı yok. Ekran kartı bulamıyorsunuz. Yani şu anda sıfıra yakın, yeniye yakın en performanslı alabileceğiniz ekran kartları fiyat olarak, fiyat performans olarak ikinci elde GT130 diyebilirim veya RX 550 diyebilirim. Bildiğiniz kart yok yani piyasada. Hani biliyorsunuz yani 1050 Ti'lere bile girin bakın. 1500-1600 lira. Saçma sapan fiyatlar var yani. Ha, bir de kasayı da söyleyeyim. Şimdi kasa olarak ben bunu uzay montajı, yani sistemi test etmek için, size göstermek için bu şekilde yaptım biliyorsunuz. Kasa olarak ikinci el kendiniz 50 liraya kasa alırsanız ben listeye dahil ettim zaten fiyatını. Onu merak etmeyin. 1400 liraya geçmiyor. Şu an geçmiyor 1400 lirayı. Yani 50 liralık kasa fiyatını ben zaten fiyatları dahil ediyorum yani. Ona ayrı ayrı söylemiyorum yani. Yani sonuçta bunu alıp eve böyle koymazsınız yani. Küçük kardeş olan olur, bir şey olur. Böyle mi duracak yani? Elimi buraya <laughs> kaptıracak falan. Böyle olmaz. 50 liraya ister ikinci el boş kasa alın. Benim bütçem var diyorsanız isterseniz 150-200 liraya veya 250-300 liraya RGB kasalarda vesairelerde alabilirsiniz ama gerek var mı? Kasa tamamen görsellik için. Benim hoşuma gidiyor mesela. Ben kasa seviyorum. Yani bir hoş dursun istiyorum. O yüzden kasaya harcayacak para ayırıyorum her zaman. Her neyse. Bir de power supply'miz var. Power'da söyleyelim.
Power'da ben bu sistemde şu an çalıştırıyor olmak için yani 350 wattlık, hatta şurada power'ın bir saniye onu da göstereyim. Yani şöyle 250 wattlık, 350 wattlık power kullanabilirsiniz. Bu power 250 wattlık bu sistemi şimdi çalıştırmaya yetecek. Ama 250 watt çok az. Yani bu benim şu an günü kurtarmak için, test yapmak için kullandığım bir power. Siz 50 liraya en az, en az diyorum bakın, en az 350 wattlık power supply alırsanız bu sistemi sorunsuz şekilde kullanabilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. Burada gördüğünüz gibi minimum şekilde yapıyorum sistemi. Minimum. Yani 350 watt power aldığınız zaman yarın öbür gün bu sisteme ekran kartının güncellemesi yaparsanız ne olacak? Power'a da ekstra para vermeniz gerekecek. O yüzden ileriye düşünün biraz. O size kalmış bir şey. Ben minimum bu sistemi çalışılabilir halde nasıl sizlere sunarım onun videosunu hazırlıyorum. O yüzden şu an dediğim gibi 50 liraya 350 wattlık power supply alırsanız bu sistemi rahat rahat kullanabileceksiniz. Zaten ekran kartımız harici güç istemiyor. Anakarttan çekiyor. 2 GB bu arada. 1030'u bilenler bilir. Bilmeyenlere de söyleyelim. 2 GB GDDR5 bir 64 bitlik ekran kartımız. Low profil. Bu ince low profil ekran kartları da niçin var onu da söyleyelim. Bu bankalarda vesairelerde kullanılan slim kasalar var ya, yatay ince kasalar. Bu ekran kartları aslında onlar için. Da bakın burada kısa profil var, görüyor musunuz? Bakın şurada küçük profil var. İçinden hatta şöyle göstereyim. Şöyle uzun çubuğu çıkıyor. Bunlar da ne için? Şimdi bu kartı aldığınız zaman kısa profile gelirse dediğim gibi slim kasalar için bunu taktığınız zaman normal kasalarda da vidalamanız için, yani biliyorsunuz bunu artık parçadan anlamışsınızdır. Normal kasalarda kullanabilmeniz için bu ekran kartı içinden böyle bir aparatları çıkıyor. Low profil yani o anlama geliyor. Düşük versiyon anlamına geliyor. Sistemle ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdi hep beraber bir oyun testine geçelim. Bakalım oyunlarda FPS'lerimiz ne olacak, nasıl olacak? FPS'lerimizi hep beraber görelim. Evet, şimdi sistemimizin geçtik oyun testlerine. Şöyle oyuna başlamadan önce ayarlarımızı göstereyim. 1360'a 768 çözünürlükteyiz. Biliyorsunuz bende 1080p monitör yok. 1360'a 768 çözünürlükte monitör var. Çünkü 1080p monitörüm neden yok onu da söyleyeyim. Ben sistemlerde sadece test açılış almak için, test yapmak için monitör kullanıyordum. O yüzden şu an 1080p monitörüm yok ama ileride tabii ki de böyle videolar yapmaya devam ettiğimiz için gerekecek. Ayarlarımız çok yüksekte bu arada. Şimdi siz bu çözünürlükte bu FPS alıyoruz ya, siz bunun ortalama 20-30 FPS altını düşünün. Tabii bu oyundan oyuna değişecektir ama siz ortalama olarak böyle 20-25 FPS, 30 FPS altını düşünebilirsiniz 1080p monitörde oynayacaksanız. Ki zaten bu bütçedeki arkadaşların 1080p monitörü zaten yok. 720p monitörü var. Aslında bir bakıma hemen hemen onların alacağı FPS'leri sizlere göstermiş oluyoruz. Şu an FPS'imiz 120'de. Ayarlarımız en yüksekte. Kenar yumuşatmamız da açık şu an. Dikey senkronizasyon kapalı.
Evet, FPS'imiz şu an 100-120 civarlarına gidip geliyor. TF girdiğimiz zaman da yani Teamfight FPS 80-90 civarlarında olacak bu çözünürlüğümüzde. Gayet iyi. Ekran kartı sıcaklığımız şu anda 42 derece. Kasar olduğunu varsayalım. Kasar olsa 45-46 derece olacaktı. Evet, LoL testimiz bu kadar yeterliydi. Şimdi başka oyun testimize geçelim. Ayarları ben size şöyle bir göstereyim. Şu an 1360'a 768 çözünürlükteyiz. Buradaki ayarlarımız şu an Ultra'da. Yani en son ayarlardayız. Her şey açık. Şu an FPS'imiz 87-92 civarlarında. Bu arada şöyle bir şey var. Turbo desteği olan işlemci aldığınız zaman anakartta mutlaka turbo açık mı kapalı mı BIOS'ta onu kontrol edin. Bazen kapalı konumda olabiliyor. Bu arada 27 Nisan'da PUBG Lite kapanıyormuş. Ben de bunu az önce öğrendim. Yani oyunu bu sistemi kurarken öğrendim. Bu PUBG Lite'la son testimiz olacak. Yani bu kadar <laughs> çabuk öleceğim de aklıma gelmezdi. FPS 140-150. Bu arada bizi biri vurmamış yani. Biz hileli kişi tarafından öldürmüşüz. Araçla ezildim falan yazmış altta. Ben oynarken görmedim de. Yani kapanması da iyi oldu zaten bu oyunun. Bence bu oyunun daha fazla testini de yapmayalım. Ben girerken öğrendim hakikaten oyunun kapandığını. İyi de oluyor yani. Hileyle başa çıkılamıyor demek ki. Şimdi başka bir oyun testimize geçelim. Evet, şimdi GTA5 testimizdeyiz. Vazgeçemediğimiz oyunumuz. Şöyle ayarlarımızı ben size göstereyim. 1360'a 768 çözünürlükteyiz yine. Dikey senkronizasyonumuz kapalı. Ayarlarımız high'da, yani yüksekteyiz şu anda. FPS'imiz şu anda gördüğünüz gibi hava yağmurlu. 70-80 civarlarında gidip geliyoruz. İşlemci kullanım oranımız şu anda %89 civarlarında, %92 civarlarında. Ekran kartı kullanım oranımız ise %98, %95 civarlarında. Gayet güzel. Ayarlarımız high'da bu arada. Bu arada yağmur yağdığında bakın birazdan güneşli halde de oyunumuzu oynarız ama şu an hava yağmurlu. Yani FPS'imizin bir miktar düşük olması sebebi de o.
Lights, the Stockholm lights. Tomorrow feels a year away. Like the seconds, the beginning and the end. But
Bu arada GTA 5'te bir miktar darboğaz yaşıyoruz. Yani işlemcimiz ekran kartına darboğaz yapıyor. Şimdi burada bu sistemde GTA 5'te oluşan darboğazın önüne nasıl geçeriz? Ayarlarımızı high'de şu anda. Bazı ayarları very high'de çıkartarak, yani grafik ekran kartını kullanan ayarları very high'de çıkartarak bu darboğazı gidermiş oluruz. Fakat FPS'imizde düşme yaşanabilir. Ama bu takılmalara vesaire yapmayacaktır. Zaten şu anda da takılma vesaire yok ama şu an biz grafiği arttırırsak ne olacak GTA 5'te? Ekran kartımıza biraz daha ağırlık vermiş olacağız. İşlemci kullanımımızı düşüreceğiz. Bakın şu an bir titreme oldu. Siz görebildiniz mi bilmiyorum ama ben onu hissettim. Bunun sebebi işte darboğaz olmasından dolayı. Birkaç ayarı very high'de alırsanız darboğazdan kurtulmuş olacaksınız zaten. Yani GTA 5'i sorunsuz bir şekilde bu sistemde çok rahat oynayabileceksiniz.
the Stockholm lights, the Stockholm lights, the Stockholm lights.
Evet, GTA 5 testimiz bu kadar yeterliydi. Gördüğünüz gibi rahat rahat ortalama 80-90 FPS'lerde çok rahat bir şekilde bu bütçede günümüz piyasasında GTA 5'i oynayabiliyoruz. CSGO testine geçiyoruz. Bir de orada bakalım FPS'lerimiz ne olacak. Evet, şimdi CSGO testimizdeyiz. Ayarlarımızı ben göstereyim. 1360'a 768 çözünürlük yine. Ayarlarımız yüksekte şu anda. 130-140 FPS civarlarındayız şu an. Gayet iyi, gayet güzel.
Ecstasy, reality haunts the living mind.
FPS'imiz gördüğünüz gibi genelde basit eğlence modundayız bu arada. Yani kalabalık moddayız şu an. Biliyorsunuz bakın. CSGO oynayanlar bilir. Harita kalabalık. Dust 2'deyiz. FPS'imiz genel olarak ortalama 120-130 FPS civarındayız.
Won't be a simple voyage.
CSGO testimizde bu kadar yeterli. Gördüğünüz gibi FPS'lerimiz gayet iyi. Şu zamanda şu bütçede bu sistem de güzel. Tabii siz yine isterseniz daha farklı ekran kartı modeli tercih edebilirsiniz. İşlemciyi Xeon olarak da kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz Xeon'lu sistem toplama videomuz da var. Yaklaşık bir ay önce, 1,5 ay önce 1100 liraya mal etmiştik onu da. Bu anakartı alıp Xeon'lu işlemci de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi anakart olarak Esonic Turbox almak zorunda değilsiniz. Bende var diye kullandım. Siz Gigabyte'ın ve Asus'un anakartını alırsanız onlar da güzel bir şekilde overclock'ta yapabilirsiniz. Öyle bir imkanınız olur. Bu da böyle bir sistem öneri videomuzdu. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrardan abone değilseniz lütfen abone olun. Bu bize desteğinizdir. Like atın videoya da, yorumlarınızı da gönderin. Okuyorum yorumlarınızı, genelde cevap da veriyorum. Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. Böyle sistem videolarımız gelmeye devam edecek. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi oyunlar.